Vasıf Yüceliş'le havacılık sohbetlerine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sohbetimiz e, pilotaj akademik dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve araştırmalarıyla hazırlandı. Bunu belirtelim başta.
Evet, onun deneyimleri bizim için çok yol gösterici oldu.
Kesinlikle. Bugün de e, pek çoğumuzun merak ettiği bir konuya, pilotluk eğitimine biraz daha yakından bakacağız.
Evet, nedir ne değildir biraz konuşalım.
Amacımız sadece temel bilgileri vermek değil aslında, Vasıf Yüceliş'in deneyimlerinden süzülen o kritik noktaları, hani belki gözden kaçan detayları konuşalım istiyoruz.
Aynen. Simülatörler, İngilizce meselesi, maliyetler, sağlık, çok konu var.
Evet, o meşhur sağlık kontrolleri. Hazırsanız hadi başlayalım diyorum.
Başlayalım. Pilotluk, evet dışarıdan çok çekici görünüyor, değil mi? Ama içine girince işler biraz değişiyor. Disiplin, adanmışlık bunlar şart. İlk adımda genelde üniversite oluyor.
Evet, ilk merak edilenlerden biri bu zaten. Sanki pilot olmak için en baştan özel testler falan gerekiyormuş gibi bir algı var. Üniversiteye giriş süreci çok mu farklı diğer bölümlerden?
Aslında e, giriş mekanizması bildiğimiz merkezi sınav sistemi. Yani sayısal puanınızla tercih yapıyorsunuz, tıpkı mühendislik gibi, tıp gibi.
Yani özel bir yetenek testi yok mu başta? Hani şu D L R falan diyorlar bazen.
Şöyle, e, özel uçuş akademileri bazen D L R yani Alman Havacılık ve Uzay Merkezi'nin testini isteyebiliyor. Ama üniversiteye girişte bu genelde yok. Ama e, burada Vasıf Yüceliş'in sıkça dikkat çektiği bir nokta var. Asıl filtre, yani o ilk elek diyelim, sınav puanından ziyade en başından aranan ve her yıl yenilenmesi gereken sınıf bir sağlık sertifikası.
O sertifika çok mu detaylı?
Hem de nasıl? Gözden, kardiyolojiye, nörolojiden işitmeye çok kapsamlı. En ufak bir sorun bile engel olabiliyor maalesef. Bir de tabii ilk yıl alınan temel mühendislik dersleri var.
Evet, onu da duyuyoruz.
Vasıf Yüceliş bunun altını hep çizer, İlerideki uçuş prensiplerini, uçak sistemlerini kavramak için o temel çok hayati der, sağlam bir temel lazım yani.
Anladım. Yani akademik giriş standart gibi görünse de asıl olay sağlık ve o ilk yılki dersler diyebiliriz. Peki ya teknoloji? Hani evdeki simülatörler, çok popüler bunlar. Gerçekten faydalı mı? Yoksa Vasıf Yüceliş'in dediği gibi e, yanlış kullanılıysa kötü alışkanlıklara mı yol açıyor?
Bu çok hassas bir konu gerçekten. Yani doğru kullanılırsa evet faydası olabilir. Özellikle aletli uçuş, hani göstergelere bakarak uçma.
Cross-check dedikleri şey mi? Göstergeler arası kontrol.
Aynen, cross-check pratiği için bir de acil durumları tanımak için bir başlangıç noktası olabilir. Ama işte kritik nokta ekipman.
Ekipman derken ne lazım yani?
Kontrol kolu, yerli lövye ya da direksiyon gibi olan yok, gaz kolu ve bakın burası çok önemli, Vasıf Yüceliş bunu hep vurgular, özellikle rudder pedalları, ayak pedalları yani. Bunları olmadan yapılan simülasyonlar Vasıf Yüceliş'in bir öğrencisinden aktardığı bir örnek vardı.
Ne oluyor peki?
Gerçek uçuşta ayak koordinasyonunu oturtmayı çok zorlaştırabiliyormuş. Eksik ekipmanla veya gerçek dışı senaryolarla yapılan çalışmalar faydadan çok zarar getirebilir, kötü refleksler oluşturabilir.
Anladım. Yani olay sadece simülatör almak değil, doğru ekipmanla doğru şekilde kullanmak. Bilinçli pratik lazım.
Kesinlikle. Amaç el-ayak koordinasyonunu, kokpit düzenine aşinalığı arttırmak olmalı. Peki gelelim bir diğer dev konuya. İngilizce. Eğitim yüzde yüz İngilizce deniyor. Bu doğru mu? Ve sonrası için ne seviyede bilmek gerekiyor?
Bu konuda hiç abartı yok. Yüzde yüz İngilizce. Kitaplar, sınavlar, ders anlatımları. Bazen hocalarınız bile yabancı olabiliyor. Peki, üniversiteyi bitirmek için orta seviye yetiyor mu? Şöyle diyeyim, belki diploma almak için orta seviye yeterli gibi görünebilir. Ama Vasıf Yüceliş'in altını çizdiği nokta şu. Eğer kariyer hedefiniz havayolu pilotluğuysa işler tamamen değişiyor.
Nasıl yani?
İşe alım mülakatları, simülatör değerlendirmeleri, ileride yabancı kaptanlarla ya da kulelerle kuracağınız iletişim, bütün bunlar için çok akıcı, havacılık terminolojisine hakim bir İngilizce şart. Havayollarının istediği I E L T S gibi sınav skorları da sürekli değişiyor, güncelleniyor.
Yani sürekli geliştirmek lazım.
Kesinlikle. Unutmayın, havacılıkta emniyetin temeli iletişimdir ve bu da büyük ölçüde İngilizce yeterliliğine bağlı. Vasıf Yüceliş bu konuya çok önem verir.
Anlaşıldı. İngilizce sadece bir ders değil, resmen mesleğin kendisi olmuş durumda. Peki öğrenciler hangi uçaklarla uçuyor? Eğitim nasıl ilerliyor genel olarak? Genellikle Cessna yüz yetmiş iki gibi stabil tek motorlu, öğrenmesi daha kolay uçaklarla başlanıyor. Bazı okullarda Tecnam gibi farklı markaların tek ve çift motorlu modelleri de kullanılıyor tabii.
Eğitim aşamaları nasıl?
Eğitim kademeli ilerliyor. Önce P P L yani Private Pilot License, hususi pilot lisansı alınıyor. Bu size hobi amaçlı uçma yetkisi veriyor aslında. Sonrasında hedef eğer havayolu pilotluğuysa A T P L yani Airline Transport Pilot License, havayolu nakliye pilotu lisansına giden yolda ticari pilotluk ve aletli uçuş yetkileri için daha kapsamlı teorik ve pratik eğitimler alınıyor.
Sadece uçuş yok tabii, değil mi?
Elbette. Meteoroloji, seyrüsefer, aerodinamik gibi birçok yer dersi de bu sürecin çok önemli bir parçası.
Sağlık konusuna başta değindik ama pilotların yaşam tarzıyla birleşince sanırım daha da kritikleşiyor. O sürekli geziyorlar algısı mesela ne kadar doğru?
Sağlık dediğimiz gibi mesleğin temeli ve sürekli bir sorumluluk. O sınıf bir sertifikasını korumak için periyodik kontroller çok sıkı. Gözlük kullanımı gibi konularda askeriyeye göre belki biraz daha esnek sınırlar var ama yine de limitler çok net.
Yaşam tarzı peki?
Yaşam tarzı evet bol seyahat içeriyor ama bu hani bavulu alıp tatile gitmek gibi değil pek. Düzensiz saatler, jet lag, evden uzakta geçen zamanlar, sürekli dikkat ve disiplin gerektiren bir tempo var. Vasıf Yüceliş bunu gökyüzü ofisi ama kendine has zorlukları olan bir ofis diye tanımlıyor. Yani dışarıdan görünen o cazibenin arkasında ciddi bir fedakarlık ve düzenli yaşam zorunluluğu yatıyor aslında.
Peki tüm bu zorlu süreç, bu yaşam tarzı ciddi bir maliyeti de var değil mi? E, bu eğitim pahalı mı gerçekten? Rakamlar konuşulduğu kadar yüksek mi?
Evet, bu eğitimin maliyeti maalesef yüksek. Kaynaklarımızdaki bilgilere ve Vasıf Yüceliş'in de gözlemlerine göre tüm eğitim süreci, yani uçuş saatleri, yer dersleri, sınavlar, materyaller falan dahil yaklaşık yetmiş bin ila yetmiş sekiz bin dolar civarında bir yatırımı gerektirebiliyor.
Bu çok ciddi bir rakam.
Gerçekten önemli bir finansal karar. Geçmişte duyulan o yüksek pilot maaşları, hani seksen doksan bin T L gibi rakamlar konuşuluyordu. Bunlar olsa da sektöre, deneyime, havayoluna göre çok değişken ve kesin bir garanti sunmuyor tabii ki.
Burs imkanları var mı peki?
Burs imkanları var evet ama bunlar da genellikle çok yüksek başarı şartına bağlı ve not ortalaması düşünce kaybedilme riski taşıyor. Yani bu yola çıkmadan önce finansal planlamayı çok çok dikkatle yapmak şart.
Gerçekten üzerinde dikkatle düşünülmesi gereken, tutku kadar planlama da isteyen bir yolculuk anlaşılan. Kısaca bir toparlarsak o zaman, pilotluk sağlam bir temel istiyor, sarsılmaz bir sağlık, akıcı bir İngilizce, ciddi bir finansal yatırım ve tabii ki büyük bir adanmışlık gerektiriyor.
Aynen öyle. Zorlukları kadar ödülleri de büyük olabilen bir meslek, gökyüzüne dokunma hayalini gerçeğe dönüştüren ama Vasıf Yüceliş'in de hep vurguladığı gibi sürekli öğrenme ve kendini geliştirme gerektiren bir kariyer yolu bu. Onun bu doğru bilgiyi yayma çabası da bu yoldakiler için gerçekten önemli bir pusula.
Peki siz sevgili dinleyicimiz, pilotluk eğitimiyle ilgili bu duyduklarınızdan sonra sizi en çok düşündüren veya belki de şaşırtan şey ne oldu? Maliyeti miydi? O sağlık kontrollerinin detayları mı? Yoksa İngilizcenin bu kadar merkezde olması mı? Ne dersiniz? YouTube'daki yorumlar bölümünde bizimle paylaşır mısınız lütfen? Merakla bekliyoruz yorumlarınızı.
Vasıf Yüceliş'in o engin bilgi ve deneyimlerini paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve yine Spotify'daki Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetlerini takip etmenizi biz de kesinlikle tavsiye ederiz.
Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak üzere o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.